Merhaba, bugün sizinle birlikte muhteşem Diyarbakır usulü saç tava yapacağız. Bunun için biber, domates, kuyruk yağı, baharat ve dana biftek kullanacağız. Bu eti yıkamadan süzgecin içinde buzdolabında bir gün boyunca kanını bırakmasını sağladık. Et ve tavuk türevi besinler yıkandığında protein değerini kaybedip bakterilerin üremesini sağlıyor. Etlerimizin temiz olmadığını düşünüyorsanız soğuk suyla yıkayıp buzdolabında bir süzgecin içinde süzdürmeye çalışın. Şimdi sebzelerimizi hazırlıyoruz. Domatesi kaynar suyun içine koyduk. Bunları kolay bir şekilde soyacağız. İlk başta biberlerimizi doğruyoruz. Biberleri doğradık. Domateslerin kabuklarını soyduk. Şimdi domateslerimizi doğruyoruz. İnce ince.
Domates ve biberlerimizi doğradık. Şimdi saç tava yapımına geçiyoruz. Saç tava için şöyle bir tavamız var. İlk başta tavamızı ısıtıyoruz. Hafiften ısınınca şöyle kuyruk yağımızı içine koyuyoruz. Bu kuyruk yağının erimesini bekliyoruz. Kuyruk yağlarını ara ara karıştırıyoruz. Kuyruk yağları yağlarını bıraktı. Şimdi bu kalıntılarını alıyoruz. Yoksa etlerimiz pişerken yanabilirler. Kalıntıları aldık. Şimdi etimizi içine boşaltıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Etimiz suyunu bıraktı. Ara ara karıştırıyoruz. Suyunu çekince artık kızartmaya başlayacağız. Eğer daha sert bir et kullanıyorsanız su ilavesi yapabilirsiniz pişirmek için. Kısık ateşte ara ara karıştırıyoruz.
Evet, etlerimiz suyunu çekti. Şimdi biraz kavuruyoruz. Yumuşaklığını kontrol ediyoruz. Yumuşamışsa üstüne su eklemeyeceğiz. Hafif biraz sert. Şöyle göz kararı biraz daha su ekliyoruz. Etlerimiz biraz daha kaynasın diye. Etlerimizi biraz daha pişireceğiz. Ara ara karıştırıyoruz. Yavaş yavaş suyunu çekti. Etlerimiz yumuşadı. Suyunu çektikten sonra kapağını çıkarıyoruz. Etler kavrulurken biraz ateşimizi harlıyoruz. Etler bir iki dakika kavruldu. Şimdi biberlerimizi ekliyoruz. Biberlerimizi onunla beraber kavuracağız.
Biberleri fazla öldürmüyoruz. Şimdi domateslerimizi ekliyoruz. Domatesleri attıktan sonra baharatlarımızı da üzerine ekliyoruz. Tuzuyla beraber. Başta tuz atmadık. Çünkü tuz etleri sertleştiriyor. Domatesleri de fazla öldürmeden altını kapatıyoruz. Saç tavamızı 1 saat içinde hazırlamış olduk. Diyarbakır usulü saç tavamız artık servise hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Destekleriniz için teşekkürler.